Leheb suresinin açılımı. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lehabin ve tabba ma agna anhu maluhu ve ma kesab. Seyasla naran zate lehabi ve imratuhu hammalletel hatab fi ciddiha hablun min mesed. Öfkeli yaratılışta hiçbir yenilgiyi kabul etmeyen, nefis ve çıkarlarına düşkün olanlar, akıl ve anlayışın eşyaya uygulanması, sınai hayatın ruhu ısıdır. Barut, dinamit ve elektrik gibi bir anda ateş alan ve ateşe dönüşen maddeler uygarlık anlamından maksat. Ebu Leheb'in elleri kurusun, yok olsun. Malı ve kazandığı kendisine fayda vermez. Alevli ateşe yaslanacaktır. Karısı da boynunda bir ip olduğu halde ona odun taşıyacaktır. Tebbet suresinin gelişi nedeni hakkında Ebu Leheb adında bir kimsenin hatıra gelirse de bu konuda bizi aydınlatacak ve doğrulayacak güvenilir tarih ve belgeler bulunmadığından bu surenin ahlak bakımından müşahhasat aşağıda bildirilmiştir. Tebbet, kulluk ve rububiyete ahlak ve dinin dengesini gösterir kutsal bir kelimedir. Yeda, insanlık aleminde iş ve geçimi insan ve hayvanların haklarını gösterir ve bir dengedir. Ebi Leheb'in öfkeli yaratılışta hiçbir yenilgiyi kabul etmeyen ve nefislerine, çıkarlarına düşkün olduklarından bu dengede nasibi olmayan ve birçok teşebbüslerin de eli boşa çıkan kimselerdir. Yararlarını başkalarının zararını da arayanlar, kendi hevasına uyarak iş ve ahlakında dengesiz olanlar, toplum üzerinde kendini büyük gören ve zor kullanıcı bir durumda gösterenler, yok olmayı ve zararını kendi ellerinle aramakla beraber kendini beğenmiş ve mağrur halleriyle de insanlar arasında hoş karşılanmayıp aşağıda görülürler. Bir kimseyi veya toplumu zarara sokan bir kimsenin yaptığı fenalığın kendisine geri dönmesini iki şekildedir. Ya bir defada olur veya yavaş yavaş ortaya çıkar. Suçlu yaptığı işin iç yüzüne göre maddeden göze görülür, elle tutulur veya manen iç varlık bakımından kendisine geri gelecek olan etkilerden kurtulamaz. Gayret ve gücünü iyi işlere harcayan bir kimsenin kalbi nasıl kaygısız, rahat ve hayatı serbest ise itaatsizlik eden ve günah işleyen ve haydutlukta geçinen bir kimsenin de hayatı da vicdan azabı ile geçer. İtaatsiz ve günahkar kimseler manen bu surede azap ve sıkıntı içinde olduğu gibi maddeden de yaptığı kötü işin cezasına er geç çekecektir.
İn ahsentum ahsentum liyenfisukum ve in esatum felaha ve tabbe ma agna anhu maluhu. İnsan topluluğunda düşünce ve işleri hayırlı yerlere harcanılmayan bu gibi kimselerin sahip oldukları mal ve mülk de kendilerine baki ile fayda sağlayamaz ve az zaman da yok olur gider. Nimel malusallahi li recalü salihi hadisinde bildirildiği gibi salih yani iyi ve yararlı adamın malı da iyidir. Ve ma kesabe, bu gibi işlerini dengesiz tutan kimsenin kazandığı para da kendisine hakiki bir fayda sağlayamaz. Seyasle naren zate lehebin. Onun uygun olmayan iş ve düşüncesi, öfkeli hali ve ahlakı kendisini bir zarara sokar ki her taraftan sıkıntı içinde kalır. Vemratuhu hamaltel hattabi fi ciddiha hamlun min mesadin. Bir insanlık ki şu varlık aleminden yararına hırs ile sonu gelmeyen istekle elde etmek için kendi fikirlerini beğenir. Başkalarının düşünce ve görüşlerini değersiz göstermeye çalışır. Bu fikirde onların hayatı eziyet ve güçlük içinde geçer ve kendilerine ağır bir yük olur. Bu ağır yükü yüklenmiş olan kimse her zaman gönlü kırılmış olmaktan kurtulamaz. Tebbet suresinin saniyeye dair manası. Allah insan, insanı kendi kudret ve kuvvetini taşıyan bir vekili olarak aleme hakim ve yaratılmışların hepsinden üstün olarak değerlendirdiğinden bütün alemi her bakımından insanın emri altına vermiştir. Allah'ın Sani isminin tecellisine istidatlı olup kuvvetli akıl ve anlayışının makulat ve masum olup hep olan büyük insanlar bu üstün yetenekleriyle türlü türlü icatların çıkmasına ve bunların bir eser halinde vücut bulmasına sebep olurlar. Tebbet bu kelimenin anlayışına mana tasavvur ettiğini, zihinde şekillendirdiğini maddeye uygulamakla, uğraşmakla demektir. Akıl ve anlayışın eşyaya uygulanması suretiyle yeni buluşlar ve uygar gelişmeler dayandığı sayün, denge ve aynasından doğruluk ve uygunluğun gözeterek ve o bakımdan eşyadaki kuvvet ve dayanıklılık dengelerini ayırır. Cisimlerin kendilerine has birer dayanma ve direnme derecesinin sınırı vardır ki bu ölçü içinde kullanılmaları da mümkündür. Ya da İnsan topluluğu ilmi olaylara dayanarak bir alışıklık, yatkınlık ve ustalık kazanabilir ve bu sayede tabi maddeler üzerinde bir varlık gösterebilirse bulunduğu memlekete sanat ve marifetin eserleri meydana çıkar. Bir icat sahibinin düşünmesi, düşüncesi ve çalışması sayesinde kalbine meydana gelen bir niteliği maddeye uygulaması için henüz manada mevcut olan makine veya aracın yapılması, resim ve planın tamamlanmasına uygun şekilde yansımasıyla hayat ve hareketi düşünceye uygun olur. Zira kalbe gelen bir oluşum maddeye tamamıyla yansımasıyla o fikir sonuçsuz kalır. Ebu Leheb'in ateşi meydana getiren yani yansıması mümkün olan maddelerdir. Organik hayat ası ile var olduğu gibi sanayi hayatın da ruhu bugün ısıdır. Her işi ateşle gören ve Kur'an'dan Ashab-ı Nar diye anlatılan Garp ülkelerine, fabrikalarına ateşleri söndürülse cihan sanayi hayatının felce uğrayacağı açıktır. Böyle olunca bu yüzyılda genel olan ve sanayi hayatın devamı içinde dayandığı şey ateştir. Her ne kadar Seyyid Süleyman Ebül Haşimi Hazretleri bir gün gelecek insanlar güneşin ziyasını bir hizmetçi gibi her işlerinde kullanacaklardır buyurmuşlardır ki burada ziyadan murat elektriktir. Güneşin ziyasından da doğrudan doğruya kuvvet elde etmek uzak değilse de bu gibi marifet ve bilimlerin meydana gelmeden evvel anlaşılması güçlü olduğundan bu ciheti fen biliminden ihtisası olan kimselerin dikkatine bırakırız. Ve tebbe ma agne anhu maluhu ve ma kesabe. Ateşin oluş şekline göre değişik türlerinin cisimler üzerine olan etkileri ve cisimlerin direnme ve erime dereceleri fen adamlarınca bilinmektedir. Makinedeki çıkarılan maneviyaların ve diğer tamamlayıcı parçaların birbirine olan bağlantı ve ilgili ile meydana gelen kuvvetin bir kısmı sürtünme, yerçekimi ve itici kuvvetlerin etkisi altında azalır. Meydana gelen bu kuvvetle diğer tezgahların işletilmesi mümkün olur. Bu kuvveti elde etmek için makineye lüzumlu yanıcı maddeye ve diğer gerekli şeylere vermek de lazım, zaruridir.
Seyasle nâren zâte lehabin. Burada zat-ı leheb, barut, dinamit ve elektrik gibi bir anda ateş alan ve ateşe dönüşen maddelerdir. Sınai ilerlemeyi insanların bolluk ve rahatlıkla yaşamalarının temine yardımcı olduğu gibi yine bu vasıtayla insanlığı yıkacak bir türlü araçlar icat edilmekte ve yapılmaktadır. Üzücü olan şurasıdır ki bütün insanların ilim ve fenne ait bilgi ve icatları ile bir kimsenin bir tırnağını yapmaya güçleri yetmediği halde binlerce kişiyi bir anda yok edebilecek nice tehlikeli yaratan araçlara sahip bulunuyorlar. Şu hal açık olarak gösteriyor ki insanlar henüz hayvanlara yakışır şiddetli arzularını elde etmek için başkasının hakkına saldırmak gibi bir düşünceden kendilerini kurtaramamışlar ve ne yazık ki gerçek uygarlık ile kaynaşamamışlardır. Bugün insanlar arasında çok söylenen uygarlık anlamından maksat yüksek ahlak ve insanlık ise bir köylü bile bu üstünlükleri anlayıp benimseyerek gerek kendisinin ve gerek başkalarının hakkına saygılı olabilir. Yok eğer musbet ilimleri en sonuna kadar ulaştırmak ise bunun ahlak ve görgü ile bir ilgisi olamaz. Zira ilim ve marifet başka, ahlak başkadır. İnsanlar toplumla olan ilişkilerinde pek nadir olarak ilimlerini rehber edinirler. Daha çok nefret ve şiddetli arzu ve aşırı düşüncelerine kapılırlar. Vemratühü hammaltal hattabi fi ciddihi hablün min mesadin. Başkalarının hakkına saygı göstermeyen haylaz, haydut bir kimse başkasının malını ele geçirmeye kalkıştığı zaman zorla bunu başaramazsa silah kullanarak istediğini elde ettiği gibi uluslar arasında da bu gibi kavgalar ve muharebeler her zaman olabilir. Bunun için değişik şekilde ateş saçan silahlar icat ve imal olunmuştur. Mesela hamalletel hattabi, yani kundağı olan ve fi ciddi hablin min mesadin, kullanılmasında kolaylık olmak için bir ip veya kayışı bulunan tüfek namlusu bu türlerdendir. Cenab-ı Rabbil Alemin anlamayı, hayatımıza koyup tatbik etmeyi, hakikatini ve sırrını yaşayanlardan eylesin sevgilerimle.